E, ekranda da dönüyor, belki izleyicilerimiz çok fark edememiş olabilir. E, bir e, vinyeti var, onun üzerinde de bir e, harita var. O harita İslam coğrafyasını e, içine alan bir harita.
Evet.
O haritadan yola çıkarak bu harita işte Büyük Orta Doğu ve genişletilmiş Kuzey Afrika projesinin de coğrafyasına işaret ediyor yorumunu yapanlar oldu.
E yani İslam coğrafyası tabii. Şimdi herkes bu coğrafyayı alabilir. Başka bir şey yok. Bizim burada aldığımız tamamen İslam ülkeleriyle sınırlı bir şey. Başkalarının e, veyahut da bu coğrafyadan istifade etmek için, e, bu coğrafyayı yönlendirmek için kullanmış olabilir. Bizim amacımız e, bu coğrafyadaki ülkeler eğer müşterek hareket edebilirlerse, e, bir kısım meselelerini birlikte halledebilirlerse e, dünya daha yaşanır hale gelecek. Ve İslam coğrafyasındaki ülkeler kendi ayaklarının üzerinde kalıp kendi imkanlarıyla kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek, dünya üzerinde e, güçlü süper bir e, oluşum haline gelebilecek düşüncesindeyiz. E, onlar başka türlü, e, başkaları başka türlü bu coğrafyayı e, ekranlarına getirmiş olabilirler veyahut da e, projelerine koymuş olabilirler. Bizimki tamamen İslam aleminin e, geleceğine dönük bir e, e, proje.
Evet. E, şunu da sormak istiyorum. Şimdi <clears throat> aslında buna cevap gibi gözüküyor ama yine de sizin ağzınızdan e, teyit edelim. Dünkü aydınlıkta e, sizin şu anda faaliyet yaptığınız, e, etkinlikte bulunduğunuz, hatta işte Suriyeli e, muhaliflerin iki bin sekiz yüzünü rakamda veriyorlar. Gayri nizami harp eğitiminden geçirdiğiniz iddia ediliyor. Bunun aslı var mı?
Yani e, Yılmaz Bey, biz bunları okuyunca güldük. Bugünkü gazeteyi de aldım ben, okudum, buna da gülüyoruz.
Evet.
Ulaş kampından bahsediyor.
Evet.
Ben Ulaş kampının yerini bilmem. Yani sorsalar hakikaten bilmem. İsmini de ilk defa duyuyorum. Ama sözde buraya gitmişim ben.
Hatta daha vahim iddia var. üç dört yüz kişiyi de şu anda, yani iki bin sekiz yüzü eğittiniz, e, Suriye'ye gitti.
Yani
üç dört yüzünü de şu anda eğitmekte olduğunuz iddiası.
e, yani hakikaten bunlar gülünç iddialar. E, bu arkadaşlar kendileri söylüyorlar. Sonra da bunlara kendileri inanıp bu köşelerinde ayrıca yorum da yapıyorlar. Hayret ediyorum. Yani yalan haberi çıkartıyorlar. Kendileri inanıyorlar. Veyahut da kullanılıyorlar, bilemiyorum. Sonra da köşelerinde bununla yorum yapıyorlar bununla ilgili. Bakınız şimdi e, gayrimüzamı harbin e, konularını ya şimdi şimdi bakınız, yani şimdi bunu nasıl söyleyebilirler anlayamıyorum.
İslamcı kontrgerilla tabiri var. Tırnak içerisinde söylüyorum. İslamcı kontrgerilla.
Tabii ki e, biraz e, meseleye ruh katmak lazım. E, bunun ne amaçla, bir ülkenin savunması için yapılan bir mesele bu. Bir ülkenin savunması için e, silahlı kuvvetleri kurulur.
E, kendi iç meseleleri için değil. Dolayısıyla bizim düşüncemiz o ülkeyi savunacak silahlı kuvvetlerin nizami, gayri nizami. Hangi konuda ihtiyacı varsa o konuda eğitim, donatım, e, müşavirlik, gerekiyorsa silah alım satımına da e, tavsiye ve aracılıkta bulunalım diye ortaya çıkmış bir şirket. Tamamen o ülkenin e, bizim e, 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 hizmet talep eden ülkenin kendi ayaklarının üzerinde durabilmesini sağlayacak bir desteği, askeri desteği onlara vermek bizim amacımız. Onun dışında yani şimdi kontrgerilla ne? Gerillaya karşı harekat yapan bir şey. Gayri nizami harp nedir? Gayri nizami harp bir ülkenin işgal edilen bölgesinde nizami kuvvetleri orada görev yapamadığı için nizami kuvvetleri tarafından daha önceden organize edilmiş oradaki sivil insanların yaptığı mukavemet harekatıdır. E, dolayısıyla bu öz savunmadır. Bu devletler arası hukukta da, e, iç hukukta da e, suç değildir ve de e, tamamen hukuka uygun, yani savaş hukukuna da uygun, iç hukuka da uygun bir düzenlemedir. Devletin kendisini öz savunmasıdır. Bu öz savunmaya verilen destek kadar güzel bir şey düşünülmesi lazım. O zaman eğer yani bir ülkenin savunması e, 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 suç ise silahlı kuvvetlerin de hiç olmaması lazım. Silahlı kuvvetler oluyorsa bunun nizamisi de olur, gayri nizamisi de olur. Amaç ülkeyi, vatanı savunmaktır. Bunu savunacak ülkelerin silahlı kuvvetlerini eğitmeyi de biz e, onlara bir yardım ve hizmet olarak görüyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'nun e, işte Gladio e, kavramı var ya, çok uzun süre konuştuk ve tartıştık.
Evet.
E, bununla bağlantısı olabileceği, yani iddialar arasında olduğu için söylüyorum. E, ve sizin e, A B D'nin bu konuda hazırladığı bir e, talimnameyi uyguladığınız e, iddiası var.
E, şimdi tabii silah, silahlı kuvvetlerin kullandığı e, ayaklanmalara karşı koyma talimnamesi vardır.
Hoş, e,
Biz onu kullanmıyoruz. Ama şimdi Amerika ile bizim ne ilişkimiz olabilir? Biz Amerika'nın rakibiyiz. Biz e, İslam coğrafyasında yabancı özel savunma şirketlerinin rakibiyiz. Yani biz öyle ortaya çıktık. Eğer onlarla bu iş olabiliyor ise e, biz onların yaptıklarını içimize sindirseydik neden ortaya çıkar, çıkaydı, çıkar, çıkacaktık?
hayır, o zaman şöyle bir soru sorulabilir. Yani e, İslami kimlik dolayısıyla İslam coğrafyasında daha rahat hareket etme e, şansı e, bir taşeronlukla beraber yürüyor mu diye düşünenler de var.
Yani şöyle yüzüme bize bakan bir insan bizim Amerika'nın taşeronu olabileceğimizi eğer hükmedebiliyorsa ona aferin diyeceğim yani. İnsan bir yüzümüze bakar, bir geçmişimize bakar, bir duruşumuza bakar. Ondan sonra bu insanlar başkalarına alet olur mu diye düşünür bir. Yani bu kadar ancak şey olabilir, karalama ve çamur atma olabilir. E, bu bakımdan yani bunları ben gülünç buluyorum.
Evet.
Biz hiçbir etki altına kalmadan günlük politikaların dışarısında e, Bu ülkelerin e, mesela diyelim ki Libya'yı ele alalım. Libya'nın silahlı kuvvetleri tamamen dağıldı. E, bu devletin yönetimini ele geçiren insanlar, muhterem insanların hepsi e, sivilden gelmiş insanlar, silahlı kuvvetleri bilmezler. Ama bir ordu kurmak mecburiyetindeler. Bu ordularını kurmaya çalıştıkları sırada bunlara eğer bizim resmi silahlı kuvvetlerimiz yeteri destek veremezse o zaman yabancı şirketler bunlara tuzak kuracaklar. Gelin sizin silahlı kuvvetlerinizi kuralım diyecekler ve tamamen bağımlı hale getirecekler. Böyle olmasın. Bizde de bir birikim var. Bizde de bunu yapabilecek insanlar var. Biz de bir araya gelelim. Gelmemiz lazım. Bu bizim vazifemiz. Bu bize yüklenmiş bir sorumluluktur. Bunu yapmazsak mesul oluruz düşüncesiyle biz bu şirketi kurduk. Değilse para kazanalım, çok iş yapalım falan değil. Ben, ben yetmişime merdiven dayamış bir insanım.
Allah sağlık sıhhat versin efendim.
Emekli olalı, emekli olalı on altı sene oldu. on altı senedir bir şirket kurmamışım da şimdi mi şirket kuracağım? Ben böyle bir ticaretle ilgili bir meselem olsaydı emekli olur olmaz biz bu işe başlardık. O bakımdan yani bizim düşüncemize biraz ruh, şirketimize biraz ruh vermelerini tavsiye ederim. Bu ruhta e, e, İslam coğrafyasını e, kapsayacak ve Türkiye'yi bu coğrafyada lider yapacak e, ve bu coğrafyadaki e, e, gücü, e, coğrafyayı, çünkü dünyanın çok önemli bölgesinde tabii kaynakları, ulaşım yolları her bakımdan dünya liderliği yapabilecek bu coğrafyayı süper güç haline getirmek, getirecek ortamı yaratmak düşüncesiyle yola çıkılmış bir girişimdir. Başka yönlere çekenler ancak bu hedefleri içine sindiremeyen insanlardır diyebiliriz. Böyle bir gelişmeyi, böyle bir oluşumu içine sindiremeyen insanlar bunun orasından burasından tutup didiklemeye çalışır.
Şunu sorabilir miyim?
Başka türlü e, biz yolumuza devam edeceğiz. Hiç kimseden de çekinmiyoruz elhamdülillah.
Ee, Libya örneğini verdiniz. Ee, bir taraftan resmi izinlerin tamamlanmasını beklerken öte yandan da e, girişimlere başladınız mı? Mesela Libya e, örnek siz verdiğiniz için benim de aklıma geldi. E, böyle bir e, faaliyet için Libya ile temas kurdunuz mu? Veya başka yerlerle?
Yani kurmadık, kurmadık henüz, kurmadık henüz ama yani bu önümüzdeki şu yakın düşünüyoruz. Bizim e, resmi prosedürümüzün e, onaylanmasının yakın olacağını düşünüyoruz. Çünkü üç aylık bir süre oldu. E, zannederim yeterli incelemeleri yaptılar. Tesisimizde de inceleme yapacaklar. E, dolayısıyla tanıtımla ilgili bir kısım dokümanlara ihtiyacımız vardı. Onları tamamladık. Yani kuruluş aşamasındayız. O bakımdan bu önümüzdeki dönem, bu ayın sonlarına doğru da e, seçeceğimiz veyahut da e, bize ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz ülkelere e, ziyaretlerle kendimizi tanıtmaya çalışacağız.
Evet, anladım. Şimdi dün Aydınlık'ta e, bir ayrıntı vardı. Hiç kuşkusuz okumuşsunuzdur. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. E, MİT'ten gelen bilgi diyor. E, para trafiğini filan da işin içerisine dahil etmiş. E, şimdi e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bir kanadı veya içindeki bazı unsurlar sizden ve yaklaşımınızdan rahatsız mı?
Ya ben öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. E, ben öyle zannediyorum ki bu e, kararname mağduru bir kısım e, efendim e, yanlış e, veyahut da insanlar var. Onlarla çok iyi ilişkilerde olduklarını ben biliyorum. E, bunlardan almışlardır bu bilgiyi. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı bizim ne yaptığımızı, ne yapmak istediğimizi e, en ince teferruatına kadar bilirler. Dolayısıyla bilmeleri lazım. E, çünkü hiç kapalı bir şeyimiz yok. Gizleyecek de hiçbir şeyimiz yok. Her şeyimiz açık. Ve ben birinci prensip olarak meşru zeminde kalmayı, ikinci prensip olarak da tamamen şeffaf olmayı e, öneriyorum bütün arkadaşlarıma. Ben kiminle görüşmüşsem bana diyorlar ki ya biraz e, gizli yapın. Hayır, hiç gizli bir şeyimiz yok bizim. Her şeyimiz açık. Yani yapmak istediğimiz mesele Türkiye'de bir ilk. Mutlaka bizi tökezletmek isteyenler olacaktır. Önümüze taş koymak isteyenler olacaktır. Yanlış anlayanlar, yanlış anlatmak isteyenler olacaktır. Ama Türkiye'de bir ilk, dünyada uygulaması çok. Batılı ülkeler silahlı kuvvetleri bir ülkeye gitmeden önce özel kuvvetleri, özel şirketlerini gönderip orada konaklama tesislerini falan hazırlattırıyorlar. Dolayısıyla bizim de mesela silahlı kuvvetlerimiz yemeğini vesairesini falan özelleştirmeye başladı.
Evet.
Yani e, biz bu yönde e, meşru zeminlerde meşru ve resmi kuvvetlerin talep ettikleri e, faaliyetleri vereceğiz. Dolayısıyla Milli İstihbarat Teşkilatı yani bizi bir inceleyin diye bir gazeteye vermez.
Hayır, ben içeride birileri veya bir kanat mı acaba sizden rahatsız demek istedim.
Kendisi sorar, öğrenir. E, yani varsa ne bileyim çok böyle zannetmem, yani bilemiyorum öyle rahatsız olduğunu.
Evet, bilmiyorum. Ben izlenim dolayısıyla.
Yani bir gazeteci vasıtaydı.
Evet.
E, Yılmaz Bey şimdi yani burada diyelim ki e, Beylikdüzü Emniyet Müdürlüğü var. Efendim bir sürü İstanbul'da MİT Teşkilatı'nın elemanları var. Bizim hakkımızda isteyen istediği bilgiyi açık bir şekilde öğrenebilir ve bundan da zannederim gurur duyar.
Yok, bilgiden ziyade e, aleyhinize
Yani onlar bence MİT'i koyarak e, haberlerine önem katmak istemişlerdir.
anladım. Peki süremiz bitti ama e, şimdi çok hoş siz o iddiaya da cevap vermişsiniz.
Evet.
E, yaş kararıyla ordudan ihraç edilenlerin oluşturduğu bir yapı e, iddiası var ama siz bunun böyle olmadığını söylüyorsunuz. Bir şey dikkatimi çekti.
Yani ben, ben mesela yaş mağduru değilim.
Biliyorum.
Ben kadrosu emekli olmuş bir insanım.
Biliyorum.
E, benim yönetim kurulumuzdaki arkadaşların e, bir kısmı öyle, bir kısmı böyle. Ama asler yani e, belirli nitelikleri olmasını istiyoruz arkadaşlarımızın.
Anladım.
E, yani her önüne geleni bünyemize almıyoruz.
Anladım. Efendim süre bitti. Size teşekkür edeceğim ama bir şey dikkatimi çekti. Onu da sorayım ve noktayı koyayım.
Buyurun.
Yönetim kurulunuzda e, Sayın Fethi Kıran, Sayın Nurettin Yavuz, Sayın Bülent Demir ve Reşat Fidan var.
Evet.
E, ikisi e, kıdemli başçavuşluktan emekli. Reşat Fidan soyadı Hakan Fidan'ı hatırlatıyor.
Evet.
Hakan Fidan'la bir yakınlığı var mı?
Hayır, yok, hiç alakası yok.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Bir şey de burada ben ilave etmek isterim.
Kolaylıklar diliyorum. Buyurun.
E, Bülent Demir Bey e, bundan e, bir ay kadar önce e, bazı sebeplerden dolayı yönetim kurulumuzdan affını istirham etti.
Ayrı. Anladım.
E, dolayısıyla biz onun e, şu anda yönetim kurulumuzda değil ama sitemizde öyle görünüyordu.
Evet, size de öyle gözüküyor.
Onu da e, dün düzelttik şimdi. E, dolayısıyla bu arkadaşımız e, yönetim kurulumuzda değil şu anda.
Evet.
Onu da burada e, bilgi olarak e, duyurmak isterim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın efendim.
Allah'a.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, Gerçek Gündem devam ediyor. Kısa bir reklam aramız var. Ardından yine birlikte olacağız efendim.